Tekrar merhaba. Yeniden arkadaşlar. <clears throat> Tabii yürüyüşteyiz. Biz ee, belli bir e, günün diliminde yürüyüş, sağlığımızı düşünüyoruz. Bunları söylemek, söyleyip geçeceğim. Çünkü çok önemli bir konu var son zamanlarda, son günlerde tabii Türkiye meşgul eden Mesut Özil olayı. Mesut Özil, Özil için birçok kişi konuştu, birçok yorumcu konuşacak, daha çok uzun zaman konuşulacak. Birkaç kelime ben de sarf etmek istiyorum. Kendi görüşüm tabii. Kendi yani tahmin etmeye çalışayım, geleceği görmeye tahmin etmeye çalışayım. Çünkü şu anda kafalarda, bütün herkesin kafasında Mesut Özil ne zaman oynar, ne zaman girer ve nasıl oynar? Bu iki soru şu anda inanın herkesin gündeminde, herkes bu soruların cevabını arıyor. Şimdi ben de bunları sizinle arayacağım. Evet arkadaşlar, birincisi Mesut Özil Mart ayı, geçen yıl Mart ayından beri resmi futbol maçı oynamamıştır. Yani biliyorsunuz o şeye girmeyeyim, Arsenal'in yeni genç teknik direktörü, onu neredeyse onun yaşlarında, ee, onu o artık tercih meselesidir, bir yorum yapamayacağım. Çünkü her antrenörün bir tercihi var yani. Şimdi benim e, benim kafamı kurcalayan soru şu: bir yıl, neredeyse bir yıl maç oynamayan bir futbolcu nasıl, ne kadar zamanda kendine gelir? Bu birinci. İkincisi, ikincisi dün geldi. Dün geldi ve tabii ki hemen antrenmanlara başlayacak. Bu süreçte, yani bu düne kadar süreçte ne kadar antrenman yaptı, nerede yaptı? Şimdi menajerinin e, beyanlarına bakıyorum, yani şeylerine, <clears throat> röportajında. Menajeri diyor ki, Mesut diyor kendi evinde, kendi avlusunda e, antrenman yaptı. Instagram e, şeyine girdim, baktım gerçekten mekik, ters mekik, yani genel hareketler yapıyor gibi gözüküyor. Sadece bir şey burada vurgulayayım. Dünkü havaalanı, işte uçaktan indikten sonra görüntülerde Mesut'u biraz zayıf gördüm. Yani hem kilo olarak, kas kütlesi olarak zayıf, hem de yani böyle belli ki çoktan böyle sanki, nasıl anlatayım, sanki şöyle bir hafta yataktan kalkmamış bir hasta nasıl olur öyle gördüm. Belki bu dış görüntü her zaman doğru çıkmaz ama benim gözlerim Zor yanılır. Yani ayıptır söylemesi. Onu bir kere parantez içinde alalım yani. Yazalım bir kere. Şimdi bunun dışında ne kadar antrenman yaptı, nasıl yaptı? Şimdi bu antrenmanlar yetecek mi ona? Bu antrenmanlar yani şimdi evde tamam karantina evde, yani acaba Arsenal'le ne zamana kadar takım e, e, çalışmaları yaptı? Çünkü maç oynamayabilirsin ama takım antrenmanlarını yaptın mı yapmadın mı? Şimdi bu, bu, bütün bu sorular muamma. Daha doğrusu biz bilmiyoruz. Ama bir şeyi biliyoruz arkadaşlar. Hemen sizi şey etmeden merakınızı gidereyim. Yani benim tahminlerime göre Mesut Özil Mart ayının ya başlarında ya da ortalarında oyuna girmesi gerekiyor. Yani böyledir yani arkadaşlar. Söyleyeceğim nedenini, bana göre Mart ayının ortasında girmesi lazım. Çünkü e, ne kadar da Mesut Özil olsan, ne kadar da inanılmaz bir futbol zekan olsa, ne kadar da e, inanılmaz bir tekniğin olsa, hep zor kaybolan şeyler bunlar. E, yani fiziksel olarak iyi durumda olman lazım. Çünkü Türkiye Ligi çok sert ve maalesef e, hakemler e, FIFA'nın, özellikle FIFA'nın kuralını, yani işte tembihesini her zaman şey etmiyorlar, yani yerine getirmiyorlar. Ne der FIFA hakemlere? Der ki e, yıldız sporcuları koruyacaksınız arkadaşlar. Arkadan müdahalelere özellikle muamma göstermeyeceksiniz. Hemen kırmızı kartı çıkaracaksınız. E bak, bakın bizim Türkiye Ligi'nde e, var olsa bile bunun ihlalleri var. Ama varın olması Mesut Özil gibi futbolcular için avantajdır, onu söyleyeyim size. Yine de e, yaşına bakılırsa tabii ihtiyar değil. Tabii ki Mesut'un e, yaşı çok ileri, <laughs> yani otuz iki yaş. E, şimdi onun bir yıl ara vermesi aslında avantajdır. Aslında avantajdır. Acele etmeyene. Acele etmeyene avantajdır. Burada da Erol Bulut kardeşimize yani şey te, yani tavsiye, acele etmesin. Zaten takımı ona göre yapacak. Yani takım Mesut artık Mesut'tan önce Mesut'tan sonra var Fenerbahçe'de. Çünkü deli olması lazım veya futbol bilgisi sıfır olması lazım ki Mesut'a göre takım kurmasın. Yani bütün sistemler artık Mesut'a göre olacak. Çünkü bir nolu maestro. Bana göre dünyada da bir nolu maestro. Ama formda ve fiziksel olarak iyi bir Mesut iş yapar. Zaten Arsenal'de de Ee, o genç antrenörün, şimdi ismini şey etmeyelim, genç antrenörün ona karşı tutumunun bir, bir, bir bölümünde bu var. Yani iyisin, güzelsin ama fiziksel olarak İngiltere'de, çünkü Premier Lig'de fiziğe dayalı futbol oynanıyor. Sağlam bir koşu var orada. Sağlam bir girişler var. Ve hakemler her her faule düdük çalmıyorlar. E, maçı kesmiyorlar. Maçın yani avantaja bırakıyorlar. En büyük nimetlerden bir tanesi de budur. Şimdi anlatmayayım size Premier Lig'in kurallarını, şeylerini, yani özelliklerini. Ama uzun lafın kısası, toparlıyorum. Mesut Özil için acele edilmemesi lazım. Mart'ın başında, Mart'ın, Mart ayının ortasında çıkması gerekiyor. Ha ondan önce bir yarım devre, on, yirmi dakika, otuz dakika yine girebilir. Birkaç tane korner, birkaç tane duran toptan maçı çevirebilir. Yani o ayrı bir mesele. Ama tam sağlıklı, tam formda. Yani İbrahimovic'ten örnek alın arkadaşlar. İbrahimovic örneğine bakın. İbrahimovic gerçi çok daha yaşı ileride ama işte bakın adam Aralık'ta kayboldu. Adam Aralık'ta yoktu. İşte sakatım dedi, arka baldır dedi, bilmem ne dedi. Git, gitti, saklandı, hazırlandı. Geldi yeni yıldan sonra yine sağlam oldu ve ta şimdi bugün ayın kaçıyız? Dün, dün, dünkü Milan maçına çıktı ve maçı çevirdi. Milan'ı yeniden zirveye taşıdı. Yani bu bir kuraldır arkadaşlar. Olmuyor öyle pataküte. Yani her zaman yani kervanı harekette düzleştirmek tutmuyor. Yani daha sağlam. O zamana kadar Fenerbahçe şey oynaması, yani eski şablonuna oynaması lazım ve Mesut'un gelmesini ne kadar idare etmesi lazım. Benim tavsiyem bu. Başarılar herkese ve özellikle bu yıldızı Türkiye'yi kazandıranlara eee, çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.